Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, e, yalancı tavuk kalamar yapacağım. E, öncelikle bir tüm tavuk göğsünü ince şeritler halinde bir parmak kalınlığında güzelce doğradım. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ve kekikle birlikte güzelce harmanladım. Harmanladıktan sonra yaklaşık bir saat baharatlarla birlikte buzdolabında dinlendirdim. Vaktiniz varsa dinlendirmenizi tavsiye ederim. Evet hanımlar, ayrı bir kabın içinde bir şişe maden suyu, bir yumurta, bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tuz, dört beş yemek kaşığı unla güzel bir sos hazırladım. Hazırlamış olduğum sosu bir saat buzdolabında bekleyen tavuk etleriyle buluşturdum. Ve tekrar üç dört saat bu şekilde beklettim. Güzelce marine oldu. Eğer vaktiniz varsa gerçekten marine olan hem tavuk hem siyah et, e, gayet, e, lezzetli oluyor. Hem de pişmesi de kolay oluyor. Dinlenen etlerimizi videoda görülmüş olduğu gibi içten dışa doğru sararak şişlere diziyorum. Hepsini tavuk etleri bitene kadar bu şekilde dizmeye devam edeceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapmanızı, tadına bakmanızı tavsiye ederim. Etlerimde son birkaç parça kaldı. Onları da şişe dizdikten sonra kızartma işlemine geçeceğim. Evet, kızartma işlemi için tavamıza bir miktar yağ aldım. Güzelce ısındı. Şimdi kızartacağım. Kesinlikle yağ çekmiyor. Yanında mevsim salatası, yoğurtlu, mayonezli ve sarımsaklı bir sosla inanılmaz lezzetli oluyor. Ee, sos sevmiyorsanız ketçapla da tercih edebilirsiniz. Arkalı önlü nar gibi kızarana kadar kızartma işlemine devam edeceğim. Evet, etlerimin hepsini pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel kızardı. Kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli, bilesiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.